Hello everyone. How are you? Fine, thank you. I wish I were a bird.
Oh, the samba.
Sus kız, ben konuşuyorum. Evet, şimdi şizofren gibi Sims oynayacağım, kendi kendime konuşacağım. Çünkü konuşmayı seviyorum. İnsanların beni izlemesini de seviyorum. Ama beni oturup izleyecek insan yok. Yani videoyu editlersem belki izlersiniz, o yüzden. Aa, hadi başlayalım. Şimdi kafamda şöyle bir şey var. Ee, bir aile yaratacağız. Sonra işte çocuklar olacak. Çocuğumuz ana karakterimiz olacak tabii ki de. Liseye gidecek. Hayali ünlü olmak. Oyuncu olmak. Bunun için çabalayacak. Ben bu yolda uğraşmayı çok seviyorum o yüzden. Sonra böyle belki zengin insanları avlar evlenir. Kim kim bilir yani. Allah bilito. Hadi ilk gelen şeyleri böyle kullanayım. Ama bir tık daha şey giydirmek istiyorum. Yaşlı. You know. Çok yaşlı değil ama böyle tatlı böyle yaşlı, hani olgun kadın şeysi. Günlük böyle. Çok çok açık bir şeyler yakışmıyor abla sana. Sana daha koyu bir şeyler lazım. Abla sen garson ol. <laughs> Hmm. Evet, daha çok garson, daha çok. Uf, anne ya bir karar veremedin ne giyeceğini. Allah aşkına ya. What the f- Yeşil. Ay. Slay. Şimdi koskoca kadın yani. Ne iş olsun bu şeylerle. Spor ayakkabı da giymez. Ne giyecek? Babet giyecek. Öyle hatta bu babet bu yeşilinden. Yok, yeşil olmadı. Bu renk wow. Yes. Bence çok tatlı oldu. Wow. <laughs> Oh my god. Anne ne yapıyorsun anne? Evet bak. Bak oldu bu sana. Daha ne istiyorsun? Şunu da böyle beyaz yapalım. Ah, oldu sana, yürü. Yani okey. Ne yapayım daha, o kadarına da karışamam. Tamam hadi nasıl yapacağını sen karar ver. Annem gençlik yıllarına gitmiş en son bir partiye. Kadın zaten hayatımızın çok büyük bölümünde olmayacak muhtemelen.
Ha.
Ona göre. What the fuck? <laughs> What the fuck are you doing? Anne mama. Oh my god. Cute. Ama ayakkabını çıkar. Piercinglerini de çıkar lütfen. Çok tatlı ayakkabılar dışında. Çok beğendim. Çok sade. Uğraşmıyorum asla.
Harika. Harika. Tam bir anne kombini. Oh my god.
Ah.
Mama, what are you doing?
Hmm.
Mommy. What's wrong, mommy? Okay. Canım anam. Ama bu işitme şeyi fikri hoşuma gitti. Annemizde bir şey olabilir. Sağ kulak. Sağ. Evet. Siyah taksın. Kırmızı taksın. Ya da bu uyurken takmıyor. Partide taksın. Yüzerken takmıyor. Böyle. Bilmiyorum yüzerken takılıyor mu? Yüzerken, yatarken falan. Benim dedem çıkarıyordu uyurken. O zaman öyledir diye düşünüyorum. Kişilik şeylerini sonra belirleyeceğim. Şimdi bir baba yapalım.
Planet Lethoro.
Babama bak. Oo. Gözlerin boşluğa doğru gider. Seni yeşil göz yapalım. Bize bir gen gelsin oradan. Kendim tasarlamayacağım karakteri. Ailesinden alacağım direktman. O yüzden tabi biraz ekleme yaparım üstüne de. Biraz benim erkeklerdeki şeylerim. Oh my god. Yes. Slay. Oh my god. Böyle bir şey giy. Okay papa. Okay. Şapka dışı iyisin ya aman. Aman ki. Kılların ne renk? Çıldıracağım. <gasps> Bir dakika, ben bir şey yüklemedim. Oh my god. <laughs>
Ah.
Ben tek tek yüklemeye üşendiğim için ve düzgün bulamadığım için paket yükledim. Bunlar da buralardan geldi yani.
Hmm.
Siyah don giy yeter sana baba ya. Ay rezil. Erkek kısmına o kadar özenmediğim belli oluyor ki acı çekiyorum bu konuda yani.
Muma. <laughs> Nayuna.
Ha bunu giy. Güzelmiş bu. Ha, sen de bunu giy.
Jessine Plonita.
Genelde bundan maymuna benzer şeyler geliyor. Niye dondu şu an bilmiyorum. Rapapapa when you call my name. Rapapapa talk sexy. Düz bir insan istiyorum. Düz bir insan evladı istiyorum. Babana mı benzesem daha çok acaba? Wow. Ama sana çil çok yakışmaz mıydı şimdi?
Wow. Bu mu bu mu acaba? Şu muydu benim seçtiğim? Normalde bunu seçerdim. Ama neyse bu sefer bunu oynayasım var. Çok yakıştı gibi geldi yüzüne yani. Çok da hoşuma gitti ya. Ve babasından almış gözlerini. Oh my god.
Ah.
Anasının da mı gözü yoksa yeşilde? Tamam ya, anamdan almış. Laurie Barrett. Beğendim bunu. Barrett.
Eh.
Efrain. Nigel. Nigel. Yakıştı Nigel. Bunlar konusunda üç kere zar atacağım. Geleni kabul ediyorum. Yani kişilikleri çok oynamak istemiyorum. Hani harbiden böyle hani anne babamızı seçemiyoruz ya simülasyonda. Bir, iki, üç. Kendini geri dönüştürmeyi seviyor.
Oh, Gribix. Oh.
Oo, social awkward. Neurotic. Aa, anamız. Aa, psikolojisi çok fena.
Huh.
Şimdi buna şey olarak da family verelim. Da yemek sevsin ya. Yemek yapmayı sevsin. Olmaz mı? Aşçı maşçı olur. Güzel olur onun için. Ve şunu husband yapalım. Şimdi babişkomuzu hemen. Bir, iki, üç. Oo, paranoyak.
Fremik Cerno. Fremik Cerno Boshnu Shermay.
Hayatım. Wow. Nasıl oldu? Ah, iğrenç, iğrenç. Bir de para göz yapalım seni. Gerçekten iğrençsin. Ugh. Ugh. Tamam şimdi.
Hmm.
Saçıdır, şeydir. Onlara bakabiliriz. Şimdi ünlü olmak istiyor. Okulda nasıl olsun mesela? Şimdi ailesi çok normal bir aile değil. Bir tanesi paranoyak sinir hastası. Ve böyle ne? Sinir hastası bildiğin. Kadın yemek yapmayı seviyor dedik. Bu adam da yemeği seviyor. Yemeyince de kafayı yiyor yani. O yüzden ee, kızda nasıl bir tepki oluşur onu düşünüyorum ben şu an. Aşırı duygusal bir anne var burada. Depresif, duygusal, sosyal böyle asosyallik bir şeyler katıyordur. Difficult yapacağım bunların arasını çünkü. Bir sinir hastası, biri çok kırılgan. Bunlar zor anlaşacak yani, o belli bir şey. Kızıyla mesela bunun arası daha böyle yakın olabilir. Şimdi psikolojik durumu düşündüğüm zaman bu kadın çok duygusal ve depresif bir kadın. O zaman ister istemez çok da hoşgörülü biri olamayacak yani çocuğu için. Bunu ne kadar yapmak istese de psikolojik durumu buna izin vermeyecek. O yüzden permissive'i eliyorum. Difficult da olmayacaklar. Yani duygusal bir kadın ve kocasıyla arası kötü. O yüzden ne olacak? Kızıyla yakın olacak. Yani strict olmaz. Jokesters olmaz. Yani uzak da olmayacaklar. O yüzden ya close ya da supportive diyeceğim. Yakın olmak her şeyin destekleyeceğin anlamına da gelmiyor. Bu yüzden böyle daha paranoyak Yakın ilişkisi olsun istiyorum çocuğuyla. Öyle olsun. Babaya gelirsek bu konuda karısıyla zaten difficult ilişkileri. Yani neden olduğunu anlayabiliyoruz zaten. Nasıl denk getirdiysem tipine de yansımış adamın. O zaman kızıyla çok yakın olmasını bekleyemeyiz. Çok uzak da olmasını da bekleyemiyorum. Çünkü sinirli ve paranoyak bir insan. Toksik bir baba. Yani uzak durmaz, muhtemelen bulaşır. O yüzden supportive ya da permissive de eleniyor. Difficult çok basit olurdu. Bence burada tek seçeneğimiz strict. Bir tık, bir tık onu zorlasın mesela, yani ne ünlü olmazsa kızım doktor ol falan filan yapsın böyle saçma sapan. Böyle bir baba olsun. Yani gelen şeylere göre yorumluyorum. Kendi kafama göre bir şey yapmıyorum. Bu saç modelini nedense çok yakıştırdım. Ona çok tatlı. Büyüyünce değiştiririz, böyle kalsın. Şimdi strict bir babam varsa çok daha şey giyinemezsin gibi geldi bana. Bu adam çünkü manyağın teki, tamam mı? Her şeye karışır gibi. O yüzden bir tık daha böyle çok güzel giyinmeye odaklanmaktansa daha babasının lafını yememeye odaklanarak giyiniyor. Öyle yapacağım. Ama C C kullanırım burada. Şunu giydirebilirim. Ama nane giydirebiliriz. Çok tatlıymış bu. Ben kullanırım, ben bunu, aklımda kalsın. Mesela şunu giydirebilirdik, ne güzel. Ne kadar da yakışıyor, görüyor musun? Ama giydiremiyoruz çünkü babası. Bir tane şey vardı, onu arıyorum da şu an. Bunu giy kızım. Harika oldu. <laughs> Ay. Jenny ol kızım. Kızım Jenny ol. Galiba buldum. Ay ne kadar güzel. Neyse abi, biz aradığımızı bulduk. Daha iyi şeyler bulabilirim. Şunu çok beğendim ben. Of. Saç olmadı buna ya. Böyle pantolon giysin. Böyle daha böyle rahat bir şeyler de giyebilir. Çok daha güzel oldu bu arada. Şöyle bir şey harika oldu. Bunlar giysin. <laughs> Wow. Benim bugün renk uyumu tutturma şeyim. Günlük kıyafeti bu. Çok şekermiş bu. Renkleri beğenmedim ya. Aa, ananas. <laughs> Tamam, ananaslık şey giyecek. Umurumda değil başka hiçbir şey. <laughs> Bir dakika. Ananasıma fotoğraf atmam lazım. Nedense bir anda kızın gözlerinin kahverengi olmasını istiyorum. O yüzden babasının gözlerini kahverengi yapacağım. Daha sonra kızına da aynısını yapacağım.
Yeah. Hemen o iğrenç ton bir pembe sürsün. Bu çok güzel bir, çok yakıştı. Ben bunu sürsün sadece. Tatlı oldu. Wow. Spor yapıyoruz ya. At kuyruğu yapılacak. Çok uzun oldu ama kakülleri oldu. <laughs> Tabii uyurken artık ne istiyorsa giyebilir yani, rahat olabilir kız artık. Şortun harikalı. Ya bu ne Allah aşkına ya? Kim götünde öyle bir yazıyla uğraşır? Farkındaysanız uyurken bile şeyiz. Tarzız. Ama bunun rengi alakasız olsun gerçi videosu. Sarı olsun mesela ya da pembe terk olsun. Ya da mavi olsun böyle. Alakasız. Neredeyse için önemli bir şey gibi geri alırız onu unutmazsak. Ah! Ah! Ah, çok kötü. Wow. Bir şey diyeceğim. Çok beğendim ben bunu. <laughs> Niyeyse çok hoşuma gitti şu an bu. Çok daha iyi diğerinden bence. Let's go. <laughs> Yani şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım. Yani babası sanki partiye gitmesine izin verecekmiş gibi düşünelim. <laughs> Bir evden çıkma kombini olsun. Bir de evden çıktıktan sonra öyle giydiği. Aynen öyle. Sonra tabii ki de ne olacak? Mükemmel kombinimizi şey yapacağız. İlk defa güzel böyle özgür kendi tarzında giyindiğini göreceğiz şu an. Yani benim tarzım. Ee, o. Hmm. Okay. <gasps> Makyaj da yapacağız. Çok heyecanlandım şu an. Olduk olduk. Harika olduk hem de. Kötü mü oldu makyajı bence? Tatlı ya aman. Neyse. Ay ne kadar şirin. Unicorn unicorn var. Çok tatlı oldu. Ve belki böyle bir etek giymesinde problem yoktur. Yalnız karakterimizin götünün büyüklüğüne bakar mısınız? Fulle herhalde. O gerçekten fulle bu arada. <laughs> Ölüm. Mutsuz hemen öldü. Oo, çok güzel.
Uh.
Tövbe yarabbi. Bitti. Kıyafet faslı yani. Gelelim günlük kıyafetine. Kolye molye de bir tak ya sen bir günlük hayatında. <laughs> Metal dinliyor bu kız. Bu kız üzgün, bu kız hayattan bıkmış. Evet. Caitlin, Billy, Molly, Riley, Riley. Liz, Alice, Erin, Mia. Camila, Brandon, Chase, Winston, Kate, Mia, Ellie. Olivia geldi. Caroline, Camila, Lori. Lori, hmm. Caitlin, Evan, Myra, April, Nicole, Lily. Lily. Lily oldu buna ya. Tamam. Bu karakterde diğerleri kadar eğlenmezlik yapacağımı söylemiyorum.
Hmm.
Sadece bir rastlayabilir miyim?
Way bo. Uh-huh.
Hmm. Okey. Hadi bakalım. Bir. İki.
Mm-hmm.
Üç. Light-hearted. Playful. Harika. Güzel özellik. Joyless. What? Um, şimdi yani bir tık çelişiyorlar aralarında. Ama böyle bir ikililik de olabilir onda. Yani gerçek hayatta olabilir ama oyunda çıkışır mı emin olamadım. Şimdi bu kız iyi bir aile ortamında büyümüyor sonuçta. Bu yüzden bu tarz bir sorun olması normal. Mutsuzluk tarzı böyle bir. Ama genel bir umursamazlık da olabilir. Şey gibi düşünün. Böyle acılarını mutlu olarak sürekli şakalaşarak gezen insanlar gibi. Bu kızı da onlardan biri yapabiliriz yani. Okey, böyle olsun. Tabii ki de hayali bunun fame olacak. World famous celebrity olacak. Son olarak sen de bir yürüyüşüne bakmak istiyorum. Sen böyle bir havalı mı yürüsen? Daha böyle playful yürüsün bu ya. Böyle olsun. Tamam. Okey o zaman. Hazırız aile olarak. Aynen. <laughs> Evet. Şimdi nerede yaşayacaklarına karar vermeden önce ben bence videoyu bitireyim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenceli bir şekilde editlediğime inanıyorum. Bir sonraki bölümde de evlerini inşa edeceğim. Evle çok uğraşacağımı düşünmüyorum. O yüzden oynamaya da başlayabilirim hemen. Belki de uğraşırım, bilemedim. Öyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz de beğenirseniz çok sevinirim. Ve isterseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın.